İstanbul'da salı günü gece yarısı başlayan kar yağışı yaklaşık elli saat aralıksız devam ettikten sonra nihayet bu sabah sona erdi. İki gündür kar yağışıyla birlikte sert esen rüzgar da bu sabahtan itibaren etkisini azalttı. İstanbul içinde kar kalınlığı yer yer bir metreye ulaştı. Bu arada tipi ve fırtınanın etkisini azaltması üzerine şehir hatları işletmesinin İstanbul ve Çanakkale'deki vapur seferleri saat ondan itibaren normale döndü. Şehir içi ulaşımı ise yollardaki kar yüzünden güçlükle yapılabiliyor. İ E T T otobüsleri buzlanma ve kar birikimi sebebiyle bazı hatlarda belli duraklar arasında sefer yapabiliyor. Yağan karın ağırlığı yüzünden bazı binaların çatıları çöktü. Boğaziçi Köprüsü'nün trafiğe açık tutulabilmesi için karayolları ekiplerince buzlanmaya karşı tuz ve üre dökülüyor. İstanbul Trafik Müdürlüğü yetkilileri zincir takılmamış araçların Boğaziçi Köprüsü'nden geçişine izin verilmediğini bildirdiler. Banliyö tren seferlerinin de raylardaki donma yüzünden gecikmeli olarak Banliyö tren seferlerinin de raylardaki donma yüzünden gecikmeli olarak yapıldığı bildirildi. İstanbul-Edirne Demiryolu da üç günden bu yana ulaşıma kapalı bulunuyor. Yolun kapalı olması dolayısıyla Çerkezköy'de bekletilen beş yüz yolcu otobüslerle İstanbul'a getiriliyor. Kar ve buzlanma yüzünden önceki günden bu yana hava ulaşımına kapalı bulunan İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan uçak seferlerinin yapılmasına da başlandı. İstanbul-Edirne Karayolu'nun ulaşıma kapalı olması dolayısıyla çok sayıda araç karayolunun çeşitli bölümlerinde bekletiliyordu. İstanbul'da şehir içi yolların ve kaldırımların temizlenmesinde vatandaşların belediye ekiplerine yardımcı olmaları istendi. Bu arada şehir içinde biriken karların erimeye başlaması yüzünden caddelerde biriken sular trafiğin aksamasına yol açıyor. Öte yandan İstanbul ve çevresinde bu gece şiddetli don olayı bekleniyor. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi yetkilileri vatandaşların su saatlerini ve açıkta bulunan su tesisatlarını bez veya çuvalla sararak